Ya şuna bir yardımcı olun. Akünün şarjı bitmiş.
Git bak bakalım derdi neymiş.
Gelin gelin bir bakalım. Zahmet oluyor size de. Aküden sanıyorum. İn aşağı, in aşağı, in aşağı.
Polisleri etkisiz hale getirin. Takip edemeyeceklerinden emin olun. Bu organizasyonu kısa sürede hallettiğin için teşekkür ederim.
Bana teşekkür etmeyin. Paranın halledemeyeceği hiçbir şey yok.
Haklısın.
Nereye gitmek istersiniz?
Önce yarım kalan bir işi tamamlayacağız.
Buyurun o zaman.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol. Eda nasıl?
Çok kötü. Babasının yanında. Kimse onu oradan dışarı çıkaramıyor. Siz çıkarabilirsiniz belki.
Ya diğerleri?
Türkan Hanım fenalaştı. Melda Hanımlarla beraber başka bir odaya aldılar.
Bırakmayacağım seni. Tut elimi. Sıkı tut baba. Seni bırakmayacağım. Kimse alamayacak seni benden. Kimse götüremeyecek.
Eda.
Bırakamam Harun. Bırakamam.
Hadi canım.
Yapamam. Babamı götürmelerine izin veremem.
Kabul etmek çok zor biliyorum. Ama onu kaybettik.
Babam yok artık Harun. Babasız kaldım ben.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Aras'la konuşacaklarım vardı da. Rahatsız etmiyorum değil mi?
Giyiniyorum.
Batu Bey geldi, aşağıda seni bekliyor.
Ne o ortak? Silahla mı karşılıyorsun beni?
Bırak kadını.
Bırakacağım. Ama önce senden küçük isteklerim olacak dostum.
Ne istiyorsun?
Hadi bir tanem.
Biraz daha kalsam.
Bırakmak zorundasın.
Kerem. Babam.
Baba, ben geldim. Oğlun geldi. Bir kez olsun doğruyu yaptı oğlum. Eğilen yüzünü kaldırdın. Utanmayacaksın artık. Üzülmeyeceksin. Kimse üzemeyecek seni. Nasıl evlatlarım var benim demeyeceksin. Büyüdüm ben baba. Geç de olsa büyüdüm. Senin öğrettiklerinin değerini şimdi daha iyi anladım. Ne çok şey öğretmişsin bana. Ne çok şey öğretmişsin de babasız kalmayı öğretmemişsin. Yalan baba. Büyüdüm desem de büyümedim. Korkuyorum. Çok korkuyorum sensiz olmaktan. Biz ne olacağız baba? Ha? Kime sığınacağız? Kim koruyacak bizi? Kim mavi gözleriyle sıcacık bakacak bana? Ha? Baba. Kime baba diyeceğim ben? Namusumuzu temizledim baba. Diyemedim.
Ne yaptın?
Senin için yaptım baba. Sen bir daha elini kana bulama diye yaptım. Seni çok seviyorum baba. Sen de beni seviyorsun değil mi? Ha? Baba. Kızmadın değil mi? Kızmadın değil mi baba? Ben yine senin tek oğlunum değil mi baba? Baba.
<laughs>